Merhaba, ben Deniz Toprak, Orduluyum. 4 yıldır Sri Lanka'dayım ama aslında hikaye bundan çok daha önce başladı. Ben bugün nasıl bir hayata uyanmak istiyorum? Hayallerinin peşinden gitmek. Hani rüya hayat vardır ya. Ya onu yaşayan bir sürü insan var ya. Hani bu sadece filmlerde olmak zorunda değil yani. Dijital göçebe yanında ne bulundurur? Bunu biz bir sürü insana sorduk. Bir sürü bize misafirliğe gelen insana sorduk ki kendimizi geliştirelim. Yani hem bunu Sri Lanka'da yapıyoruz hem de Ordu'da bir senedir yapıyoruz. Bize uzaktan çalışmaya gelenler, abi senin neye ihtiyacın var uzaktan çalışmak için? 1. Elektrik. 2. İnternet. 3. Güzel bir community. Başka bir şey aramıyor digital nomad. Dijital göçebenin de meslek konumuna göre bulundurması gereken ekstra çok kritik hayat kurtarıcı ekipmanlar var. Mesela Roxanne, hepiniz benden iyi tanıyorsunuz. Bizim bütün tasarımla ilgili, işte Mellow'un ruhuyla ilgili işleri hayata geçiren bizim gözümüz. Roxanne'ın bütün bu tasarımları yaparken, bir haritayı tasarlarken, işte bir Instagram postu tasarlarken, sörf derslerini anlatan bir tasarım yaparken elinde en çok kullandığı şey esasında bir dokunmatik ekran olması. Çünkü bana en azından karşılıklı oturduğumda tasarımcı olduğu için çizerek gösterebileceği bir şey o. Diyorum ki Perşembe şöyle bir sörf haritası yapalım diyorum. Karşımda en azından bunu hayata geçirebilecek bir tasarımcı ve o tasarımcının ihtiyaç olduğu ekipmanların yanında bulundurması lazım. Bence o anlamda da en kritik olan şey dokunmatik ekran. Aynı zamanda Ege bizle beraber mesela uzun zaman geçiren arkadaşlarımızdan biri. ODTÜ'de çalışan, yine tasarım ve ses üzerine mühendislik yapan ve kendi projesini üreten bir arkadaşım. Oturuyor karşıma, ben kendi laptopumu açıyorum, o dokunmatik ekranını açıyor. Bağlıyoruz birbirimize. Toplantıyı aynı yerde yapıyormuş gibi yan yana oturup böyle bir ekrandan sıkışmaktansa direkt karşılıklı bunun faydasını görebiliyoruz. Dolayısıyla senin mesleğin neyse doğru teknolojik ekipmanı yanında taşımak bence doğru kıyafeti yanında taşımaktan daha değerli. Bu sörfte de böyledir mesela. Sen nasıl bir dalgaya gitmek istiyorsan ona göre bir sörf tahtası taşırsın. O zaman mesleğin senin neyse, ne gerekiyorsa ona göre bir teknolojik ekipman da yanında götürmen gerekir. Hani Roxanne'la Ege'nin mesela dokunmatik ekranla olan ilişkisi benim de projeksiyonla olan ilişkim. Şimdi bir şeyleri anlatırken göstermeye ihtiyacın oluyor. Bu heyecanlı bir gruba Sri Lanka'yı göstermek olabilir, sörf video analiz derslerini anlatmak olabilir. Mesela Kepa Acero'nun buraya gelip keşfettiği bir dalga sörfü noktasını Ve o aldığı inanılmaz dalgayı benim orada anlatmam gerekiyor. Ve haliyle de biz böyle harika setupların olduğu yerde değiliz. Sörf okulumuz doğanın içinde, deniz kenarındayız. Benim öğrencilerim de, misafirlerim de oraya geliyorlar. Ve ViewSonic'in projeksiyonunu kullanırken ben bir anda karavanla ekibi toplayıp işte köye gidip fındık bahçesinin ortasına çekip perdeyi bir açıp inanılmaz bir sörf şöleni izletebiliyorum mesela. Görüntü net, ışığı dert etmeme gerek yok. Ses orada zaten, apayrı bir ekipmanıma gerek yok. Elektriğe bile ihtiyacım yok. Benim laptopumu bile şarj ediyor zaten. Onu oraya yerleştiriyorum ve vermek istediğim bütün mesajı orada veriyorum. Ha, ben bunu sörfte yapıyorum. Sen bunu kendi beyin fırtınası toplantında yapabilirsin. Bir şekilde yeni bir kampanya duyurusuyla ilgili veya yeni bir fikrin var. Mesela onu launch etmek istiyorsun, onu da yapabilirsin. Bence burada bir fikir anlatılıyorsa onun nerede anlatıldığı ve nasıl bir mood'da anlatıldığı çok kritik. Projeksiyon sayesinde hani lokasyondan bağımsız, elektrikten bağımsız, her şeyden bağımsız istediğin yerde bunu verebilirsin. Ve hani küçücük bir şey yani karavanını koyuyorsun, harika bir setup.